Günaydın arkadaşlar. Bugün 10 Ocak Perşembe saat 9. Dışarıda yoğun bir tipi var. Karlar resmen yürüyor. Tipi kar. Allah yardım etsin. Bu karı boranı görmenizi istedim tipiyi. Dışarı çıkılmıyor. Bu videoyu da pencereden çekiyorum arkadaşlar. Dışarı çıkamadım. Yani evden bir 10 metre uzağa gitsen yolunu bulup eve gelemezsin. Öyle bir kar, boran tipi var ki gözünün önünü bile göremezsiniz arkadaşlar. İnekleri sulayamadık bugün, içerideler. İnekleri yemlemek bile biraz zor oldu arkadaşlar. Mecburen eşim gitti ineklerimizi yemledi. Fakat dışarı koymamız lazım su içmeleri için ama sulayamadık. İnşallah öğleye doğru keser de bu. Diner. Ondan sonra sularız hayvanlarımızı. İnsan bir eminim 10 dakika kalsa dışarıda bu boranda boğulur. Bu tipi hemen boğar insanı. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Burada videomu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.